Deprem oluyor. Şu anda deprem oluyor. Evet. Göreyim. Evet arkadaşlar, ismim Harun. Hocalarım, nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerin de bu katılımı için teşekkür ediyorum ve çok heyecanlıyım. Bu kadar genç arkadaşımın karşısında. Ben de genç görünüyorum burada. Değil mi? Hepimiz afete hazırlanacağız arkadaşlar. Afet her an karşımıza çıkabilecek bir olgu. Hiç ailenizde böyle bu yaşadığımız altı Şubat depreminden sonra ailenizle birlikte bir araya gelip hiçbir planlama yaptınız mı? Biz deprem öncesinde neler yapacağız? Deprem sırasında neler yapacağız? Deprem sonrasında neler yapacağız? Bunları öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Şu anda bir deprem anını simüle edeceğiz. Deprem oluyor. Şu anda deprem oluyor. Evet. Göreyim. Arkadaşlar deprem oluyor. Farkında mıyız? Sallanıyoruz. Evet, kafalarımızı korumadık hiç. Bir deprem sırasında yardımcı olabilir ve benim gibi en azından bir insanın bile hayatını kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Yaşınıza bakmayın. Büyük küçük herkes birbirine yardım edecek. Evet, dediğim gibi bugün okuldan çıktıktan sonra ailenizle birlikte oturun, gidin deyin ki anne, baba, dede, hala, kim, herkes bir aile toplantısı yapıp gerekli önlemleri vakit kaybetmeden ailelerinizin almasını sağlayın.